Bilgisayarındaki işlemci başka bir kullanıcının verilerini gizlice okuyabilir desek? Evet, Intel işlemcilerde yeni bir güvenlik açığı daha bulundu. ETH Zurich araştırmacıları Branch Privilege Injection yani BPI adını verdikleri yeni bir Spectre benzeri açık keşfetti. Bu açık tüm modern Intel işlemcilerini etkiliyor ve işlemcinin içinde başka bir kullanıcıya ait verilerin sızmasına neden olabiliyor. Ana konu. Bu saldırı işlemcinin tahmin mekanizmasındaki yarış koşullarını manipüle ederek çalışıyor. Yani düşük yetkili bir saldırgan işlemcinin ön belleğinde veya RAM'de tutulan yüksek yetkili bir sürece ait verileri okuyabiliyor. Ayrıca bu açık Spectre V2 saldırılarının yani varyantlarını da yeniden mümkün hale getiriyor. VUSec ekibi bu saldırılara Training Solo adını verdi ve çekirdek belleği saniyede 17 KB hızla sızdırabildiklerini gösterdi. Korunma yolları. Intel CVE 2024 45332 ve diğer açıklar için mikrokod güncellemeleri yayınladı. Bu yüzden işletim sisteminizi ve işlemci firmware'ınızı mutlaka güncelleyin. Güvenilmeyen uygulamalardan uzak durun. İşlemci açıkları yıllar geçse de peşimizi bırakmıyor.